Bu sabah bebeklerim biraz öksürüyordu ve boğazları ağrıyordu. Ben de evimde öksürük şurubu veya ilaç bulundurmuyorum. Bu yüzden onlara kendim boğaz pastili yapmak istedim. Zencefil, limon ve mürverli yapacağım. Tencereye biraz bal koydum ve zencefilimi soydum. Çok fazla zencefil koymak istemedim acı olmasın diye. Sonra karışıma mürver özü ekleyip yarım limon kadar sıktım. Siz kendi istediğiniz ayarda koyabilirsiniz. Balımı tüm malzemeleri ekledikten sonra ocakta iyice karıştırıp kaynattım. Bu arada kalıbımı hazırladım. Balım yeterince ısınınca kalıplara döktüm. Burayı hızlı yapmanız gerekiyor çünkü bal sertleşmeye başlıyor. Pastillerimi buzdolabına koyup soğuttuktan sonra kalıptan çıkardım. Birbirlerine yapışmalarını engellemek için de onları ararot ununun üstüne serdim. Siz nişasta veya pudra şekeri de kullanabilirsiniz. Bunlar gerçekten harika oldular.